Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Age of Empires Mobile oyunu için aslında hepimiz için çok önemli olan bir bu hesaplama aracından bahsediyor olacağım size. Bu hesaplama aracına böyle ücretsiz olarak girip işte hesaplarınızı yapabilirsiniz. Burada neleri hesaplayabiliyorsunuz? Bir kahramana yıldız basmak için kaç tane madalya gerektiğini, işte becerisini arttırmak için, seviyesini arttırmak için ne kadar kitap, ne kadar işte beceri parşömeni gerektiğini falan hepsini buradan öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun yanında işte teçhizatları arttırmak için ne kadar kit gerektiğini, yıldız basmak için ne kadar kristal gerektiğini öğrenebiliyorsunuz. Bunun yanında yine en önemlisi bina seviyelerini arttırmak için ya da işte bir binayı açmak için hangi binaların seviyesi aynı olmalı, araştırmaların kaç gün sürdüğünü, hani bunun için de normal teknoloji ağacında, araştırma binasındaki araştırmalar aynı zamanda paralı asker kısmındaki araştırmalar da dahil. Bunların ne kadar süreceğini. Aslında yani birçok şeyi görebiliyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Şimdi sırasıyla biz başlayalım. Bakalım ne var burada diye. Bir kere şunu göstereyim önce. Valide ortalama kaç puan yapacağınızı dahi burada kaç gün hız harcayacağınızı, kaç gün yüzük kaç tane çekiç basacağınızı falan yazarak, hangi gün basacağınızı yazarak yapabilirsiniz. Bu ayrıntısı bu işin. Hani valide kaç puan yapacağınızı hesaplamak isterseniz buraya gelin. Bayağı araştırma kısmına 700 gün harcayacakmışım. 700 gün yazdım. Bina 50 gün harcayacağım. 50 gün yazdım. İşte ondan sonra buraya yüzük kısmında işte 23 tane çekiç basacakmışım. Onu yazdım. Eğitim gününde ne yapacağımı yazdım. Parşömen işte sallıyorum 1000 tane efsanevi madalya basacakmışım ikinci günde. Buradan 2,5 milyon puan kazanacakmışım falan filan diye burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kadar çark çevirecekmişim gibi yazıyor. Ekrandaki hepsini görüyorsunuz. Bunun tahmini de benim 7. günün sonunda 35 milyon puanım olacakmış arkadaşlar. Vali etkinliğine girmeden önce serverınızın ortalamasını bilirsiniz. Yani ne demek bu? Sallıyorum sizin serverda 50 milyona gelindiğinde vali alınıyor diyelim. Sallıyorum. Buradan gelirsiniz, kendinizdeki kaynakları girersiniz. 50 milyon baraj gibi düşünürseniz 50 milyona geldiğinde siz de bu valiye girebilirsiniz diyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bu kısım önemli. Neyse buradan devam edelim. Birazcık daha ilerletelim. Çok da video uzun olmasını istiyorum. O yüzden hızlı gideceğim buraları. Kahraman yükseltirken mesela efsanevi bir kahramanı kilitli bir halinden sallıyorum 3 yıldıza basmak istiyorsunuz. 180 tane madalya lazımmış arkadaşlar. Buradan 5 yıldız seçiyorsunuz. 600 tane madalya lazımmış mesela. Seviyesini söylüyorsunuz. İşte bir seviyeden 2 seviyeye 500 tane tecrübe kitabı lazım mesela. Bunu arttırıyorsunuz. 120 yazın buraya. Bilmem kaç tane lazım. Bunların hepsini buradan görebiliyorsunuz. Yine becerileri yükselteceğiniz zaman da mesela efsanevi beceri için sallıyorum temelden yani sıfırdan başlattığınız 5 yıldız yapmak istiyorsunuz beceriyi. Size 600 tane parşömen gerekiyormuş arkadaşlar. Bu beceriyi de sallıyorum yine 40 seviye yapacaksınız ama şu an 10 diyelim. 10 seviye yapmak için de 3200 tane beceri puanı gerekiyormuş. Bunları sırasıyla çok basit aslında. Gel gördüğünüz gibi buradan seçiyorsunuz. Ne yapacağınızı, destansı beceri mi, işte efsane beceri mi falan seçip yapabiliyorsunuz.
Teçhizat kısmı çok kullanmıyorum ama yine kullanmışım farkındaysanız. İşte bir teçhizatı temizleyelim buraları, tümünü kaldır. Sallıyorum buradan diyelim ki bir tane efsanevi kılıç kafasını bu parçaya ekledim. Bu kafayı ben normalde biz oyunda mesela 80 seviye yapmak istiyoruz ya. 80 seviye yazdım buraya. 80 seviye temelden yani yıldızsız halinden 2 yıldıza basmak istiyorum. Tamam mı? Bunu yapmak için bana 4 tane taslak lazımmış arkadaşlar. Yani 0 yıldızdan 4 yıldıza basmak için 4 tane taslak lazımmış. 32.000 tane dövme kiti lazımmış. 128 tane magma kristali lazımmış. Sallıyorum bunu 3 yıldız yapmak istedim. Bu sefer 272 magma kristali, 48 tane de şimşek kristali lazım. 4 yapmak istedim. Gördüğünüz gibi magma daha az, artık şimşek kristali çok daha fazla oluyor arkadaşlar. Nitelikleri falan da buradan görebiliyorsunuz. Bu size ne kazandıracak? Hani savunma bonusu, işte koyduğunuz taşları dahi seçebiliyorsunuz buradan. Genel olarak böyle arkadaşlar bu kısımda. Eğitim kısmını şu an geçip araştırmaya hızlıca geliyorum. Şimdi araştırma kısmı bu, ben en son koyduklarım var burada. Sallıyorum yine bir valiye gireceksiniz veya işte bir seviyeye gitmek istiyorsunuz. Bir araştırma açmak istiyorsunuz. Ne kadar gün gider? Bunu öğrenmek istiyorsunuz. Sallıyorum kendim için şu an yapıyorum bunu aktif olarak. Kendim için süvari burada tüm birimlerin canını, bunun yanında işte tüm birimlerin saldırısını arkadaşlar ekliyorum. Mesela tüm birimlerin savunması. Bu bildiğiniz gibi araştırma binasının son 3 araştırması. Bunların hepsini arkadaşlar sallıyorum ben 5 yapmak istiyorum. Bak buraya 5 yazdım hepsi için. Şimdi benim bunların hepsini 5 yapmam için, yani sanki şey gibi düşünün onu. Ben bu seviyedeyim. Hani şey gibi son 3 araştırmayı açmışım. Önceki araştırmaları yapmışım. Bu 3 araştırma şu an 0 seviyede. Ben bunları 5'e basacağım her birini. Bana lazım olan gün arkadaşlar hız bonusum 69. Yardım sayısı 25. Bunları yazıyorum. Hız bonusunu profilden görebilirsiniz. Onu da göstereyim şu arkadan. Hız bonusu da şuradan arkadaşlar. Geldiniz. Şurada sol üstte resme tıklayın. Güç yazan yere tıklayın. Orada aşağı inin. Bak araştırma hızında artış %79 şu anda. Çünkü şu an bende imparatorluk buff'ı var. Şurada gördüğünüz gibi saray bilgini pozisyonu var. O yüzden bu kadar fazla. Şu anda ben yardımları bekliyorum. Onu geri geldim buraya. İşte 69 yazalım. Benim temel hızım 69. Siz o eğer buff aldıysanız 79 üzerinden hesaplayabilirsiniz. Ben böyle hata çıkmasın diye tam mevcut benim elimdeki değerlerle kullanmak istiyorum. Şimdi neyse bunu yaptınız ama şimdi şöyle düşünün. Benim durumum nasıl? Tekrar oyuna gidelim. Bakın şimdi oyuna gittim. Benim araştırmam bak nasıl? Benim şimdi şuraya gitmem için, yani şu saldırı, savunma, canı beşlemem için üçünde öncesinde hastaneyi üçlemem, tüm eğitim hızını üçlemem, sonrasında mızraklıyı T7 açmam, okçu T7 açmam gerekiyor. Bunları mızraklı can 3'ü 3 seviyeye getirmem, can 3'ü de yine okçuların can 3'ünü de yine 3 seviyeye getirmem gerekiyor. Şimdi ben bunları buradan bakarak gireceğim. Şimdi mesela bakıyorum.
Benim için öncelikle ne lazımmış? Hastane 3, eğitim hızı 3. Şu aşağıda gördünüz mü? Bak aşağıda yazıyor. Aşağıda yazanlara tıkladım. Hemen benim bu tüm birim türleri saldırısını açmam için gereken şeyler hastane kapasitesi 3, eğitim hızı 3. Bu üçünü de 3 seviye yapmam lazım. Tak diye aşağı tıkladığımda geldi. Benim bunlar için de 41'er güne ihtiyacım varmış. Neyse devam ediyorum. Sonra benim açık olmayan T7'lerim hangisi? Mızraklı bir tanesi ve mızrakların can 3'ü. Can 3'ünde ne durumdayız bakalım. Mızraklı can 3'te 1 seviyeyiz şu an. Geri alıyorum oraya, geldim. Şimdi ben burada 0 yazıyor ya, mızraklar can 3 en aşağı solda. 1'e bastım. Gördüğünüz gibi artık benim bunu 1'den 3'e atmam için 30 gün lazımmış. Savunmasını yaptım, o yüzden buraya dokunmuyorum. Bir de okçuda aynı durum var. Okçuya tıkladım. Okçuya bakıyorum. Geri geldim oyuna. Okçuda bak savunmayı yapmışım. Can 2. Can 2'den 3'e basacağım demek ki. Bak ekledim buraya T7 okçuyu. Hemen alttan sol alttan tıkladım. Can 3 seviye 3. Şimdi bunu 2'den 3'e basmam gerekiyormuş. 18 günde buna lazım. Tamam. Şu an benim anladığım kadarıyla, benim gördüğüm kadarıyla şu an benim bu can, saldırı, savunmayı beşlemem için bana gereken gün 487 gün. Eğer elimde 487 gün varsa şu yukarıda zaman yazıyor. Gördünüz mü? Bu zaman 487 günse ben bu araştırmaya girebilirim. Bunları finalde de beşleyebilirim. Bana bunun için işte 344 milyon altın, 262 milyon yiyecek, odun, taş lazımmış. Bunları da buradan gördüm. Şu an gördüğünüz gibi aslında benim bütün ağacımda ilerlemem için gereken gün sayısını görmüş olduk. Peki ben buradan ne kazandım? Bunu da merak ediyorsunuz. Maliyet yazıyor diye kazanımlara basın üstten. Orada benim toplam güç artışım, toplam gücümün artışı 2,5 milyon olacakmış. Burada <coughs> vali etkinliğinin eğer 4. gününde basıyorsanız buradan 21 milyon puan kazanacakmışsınız bu yaptığınız araştırmalardan. İşte valinin diğer günlerinde daha az olduğunu görebiliyorsunuz. Aşağıda da KVK var. Bu MEE olarak yazan. KVK'nın eğer 4. günde basarsanız buradan 210 milyon puan, 5. günde basarsanız 150 milyon puan da kazanacakmışsınız. Yani buradan aslında araştırma yapacaksınız. En uygun günler valinin 4. günü ve KVK'nın da yine 4. gününde araştırma yapabilirsiniz. Ya bunun kullanımı çok kolay ama yani yanlış hareketler yapmamak için, nasıl diyeyim, yanlış plan yapmamak için öncesinde mutlaka buraya gelin. Biz bana kaç gün lazım deyin. Sonra gelin şuraya. Açın şurayı. Tek tek bakarak yapın bunu bu arada. Sonra çantanıza gelin. Hızlandırma kısmını açın. Buradan bakın, ha benim bu kadar araştırma hızım var. Tamam ben bunu yaparım deyin. Ona göre ilerletin arkadaşlar. Burası çok önemli. Onu söylüyorum tekrar. Şimdi araştırmaya baktık. Eğitime döneceğim bu sefer geri. Şimdi eğitime döndüm. Eğitimde eğitim hızı, işte eğitim hızına göre tabii ne kadar asker bastığınız değişiyor. Şimdi mesela sallıyorum arkadaşlar. Eğitimde hızlandırıcılara bakıyorum. Bu kısmı açtım. Benim eğitim hızım %131. Bunu nereden gördüm? Bak açtım burayı tekrar. Çok basit burası. Geldim. Burada eğitim hızı diye bir şey görürüz muhtemelen. Şöyle iniyorum. Yavaş yavaş iniyorum arkadaşlar.
Eğitim hızı %126, tamam mı? Demek oluyor ki ben buraya %126 yazabilirim ama %5'te şehir buff'ı alabilirim. O yüzden %131 yazmışım arkadaşlar. Sonra geldim. Tamam. Şimdi elimde bilgiler var artık. %126, %5'te şehirden %131. Hatta imparatorluktan da alırsam %141 hız diye yazabilirim oraya. O durumunuza göre siz ayarlayın. Daha sonra hızlandırıcılara geldim. Eğitim hızı 346 gün varmış bende. Geldim tekrar uygulamaya. Dedim ki buraya. Arkadaşlar 346 gün eğitimin hepsini, hatta hepsini 6 günde bırakayım. 340 gün eğitim harcamak istiyorum dedim. 340 gün T7 eğiteceğim ben sadece. Benim bunun için ben bunu yaptığımda yani 340 gün bu hızla T7 eğittiğimde bana 520 bin asker verecek arkadaşlar bu. Yani 520 bin asker basıyor olacağım. Ve bunu yapmak için 339 milyon yiyeceğe ihtiyacım var. İşte 80'er milyon da odun, taş ve altına ihtiyacım varmış. Sadece T7 basmak için 340 günlük. Peki bu bana valide ne kadar kazandıracak? Ben valide ne kadar puan kazanıyor olacağım? Arkadaşlar burada da kazanım kısmına geliyorsunuz. Bak şurada valinin 5. günü. Valinin 5. gününde 52 milyon puan kazanacakmışsınız. Sadece bu 340 günü yukarıda belirttiğim hızla harcayarak. Bunu gidip yine KVK'nın da ikinci gününde basarsanız bu size 260 milyon puan olarak da dönecekmiş. Siz durumunuza göre valideki hero'yu alacaksınız. Bunları saklıyorsunuz arkadaşlar. 250, 300, 350 gün. İşte server'ın durumuna bağlı olarak tek seferde vali etkinliğinde harcayıp yüksek hızınız varsa eğitim hızınız valiyi muhtemelen alırsınız arkadaşlar. O yüzden en önemli, en çok puan kazandıran da farkındaysanız bu. Yani şöyle düşünün, biz araştırma yaptık az önce. Araştırma 480 günde bize sal bakalım, bir daha hiç uğraşmayalım. Araştırmaya tıkladım. Bize araştırma <coughs> neyse şu an yüklenmiyor ama şöyle diyeyim, eğitim hızı araştırmadan çok daha fazla puan kazandırıyor. Hatta açtı bak. Dördüncü günde ben 460, 487 günü harcayarak arkadaşlar sadece 21 milyon puan kazanıyorum. Ama 340 günü harcayarak bunun 3'te 2'si kadar diyeyim, 50 milyon, iki katından fazla puan kazanıyorum arkadaşlar. Bu yüzden burası da çok önemli. Şimdi bunları nasıl yapacağımızı öğrendik. Bunları kaçırmayın. Sonrasında şimdi nereye geliyorum? Çark kısmına geleyim. Araştırma, eğitime baktık, teçhizata baktık, kahramana baktık. Çark kısmında da arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi sallıyorum. Siz yeni bir hero geldi işte. Yeni hero'yu basacaksınız. Lubu geldi. Lubu'yu 3 yıldız yapmak istiyorsunuz ilk etkinlikte. 3 yıldız yapmak için ne kadar lazım bana madalya? Geliyorsun buradan kahraman kısmına arkadaşlar. Şöyle geldin. Efsanevi değil mi? Kilitliydi hero. Lubu geldi. 3 yıldız yapacağım. Bana 180 madalya lazım. Doğru mu? Geldim çark kısmına. Bana 180 madalya lazımsa benim kaç kere çark çevirmem lazım?
Benim yaklaşık olarak 300-400 arası çark çevirmem lazım. Doğru mu? Çünkü 400 yaptığımda 180'den fazla oluyor. 204 bekleniyor şu an. 84 tane garanti alttan sandıklardan kazanıyorsunuz. Bir de bir ihtimal var tabii orada. Hani 10 tane düşme ihtimali var, bir tane düşme ihtimali var. Her ihtimal hesaplandığında da arkadaşlar %30 şansla toplamda da 204 tane madalya alıyorsunuz. Şimdi biz 180 tane hesaplamıştık. Lazım olan bize 3 yıldız yapmak için. Demek oluyor ki benim ortalama bir senaryoda yaklaşık 333 bin imparatorluk param varsa ve yaklaşık 400 kere çeviriyorsam ben bu çarkı, ben 204 tane madalya alırım ortalama. Bunu şey gibi de düşünebilirsiniz. Genel böyle hep hesap yapmak isterseniz de hani buraya gelmek istemezseniz de çevirdiğinizin yarısı kadar madalya gelmesini bekleyebilirsiniz. Sallıyorum 300 çevirdim, farkındaysan 150 madalya beklersin. 500 çevirdin 250 beklersin. 600 çevirdin 300 beklersin. Ama yine de buradan tam hesaplamak isterseniz bana mesela ben 3 yıldız yapacağım. Bana 200'e yakın madalya lazım. Demek oluyor ki benim 333 bin imparatorluk param varsa ben 3 yıldız yapabilirim deyip ona göre paranızı saklayabilirsiniz. Harcayacağınız yerlere dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Binalar kısmına bakalım, burada ne vardı? Çok girmiyorum buraya. Ama tıklayalım. Burası çok yavaş açılıyor. Niye bilmiyorum ama. Şimdi beklerken arkadaşlar şeyi de söyleyeyim. Tamamen bozuk diye yazmış bu arada. Beklerken şunu da söyleyeyim. Eğer kanala abone olursanız, yine videoyu beğendiyseniz beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu şekilde videolar çekmeye devam ediyor olacağız diyeyim. Şimdi burada burası bozuk diyor. O yüzden isterseniz buraya çok bakmayalım ama şunu hesaplayabiliyorduk galiba. Mesela aynen. Şimdi oyuna yeni başlayan biriyseniz kasaba merkezinizi 30'a atmak ya da belli böyle seviyeler atmak çok önemli. 26 seviye mesela paralı askerlerin açıldığı seviye. Bu seviyeye erkenden ulaşmak çok önemli. Bu yüzden arkadaşlar sallıyorum mesela 30 seviyeyi açmak için ne lazımmış? Tavernanın en altta yazıyor, görüyor musunuz? Tavernanın 29 seviye olması, surun 29 seviye olması, üniversitenin 29 seviye olması gerekiyor ki siz 30 seviye kasabaya basabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden seviye arttırırken hani binalar hemen yandan gelsin istiyorsanız, hani tak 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 kasaba merkezini yükselteyim istiyorsanız hemen buraya gelin. Sizin seviyeniz 26 mı? İşte 25 mi? 25'ten 26'ya basacaksınız. Hemen tavernanızı, surlarınızı, gözcü kulenizi 25 yapmanız lazımmış. Bunu gelin buradan yapın. Bu yüzden hani gidip boşa sallıyorum gidip orada gereksiz binaları yükseltmeyin yani, onu söylüyorum. Tam hedefe odaklı ilerleyebilirsiniz şu ekrandan bakarak. Bunun içinde burada da şey yazıyor. İşte kaç tane odun, kaynak, hız gerektiği falan da yazıyor. Onu da bakarsınız zaten. Burada kahraman, vali, teçhizat, eğitim, araştırma, bina, çark. Bence arkadaşlar burası yeterli. Bence bu siteyi aktif olarak kullanın. İşinize çok yarayacak burada. Benim anlatabileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.